Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Murat Gezenler'in yapmış olduğu bir videoda yapılan ilginç çarpıtmaları, sahtekarlıkları size sunmak istiyorum ve bunları analiz etmek istiyorum. İnşallah bunların sahte selefiliğini yıkıp yerle bir edeceğiz inşallah. Hemen videoya geçelim.
Tapmak, aya tapmak veya herhangi birine secde etmekmiş. Ama Allah'ın kitabını okuyunca öğrendik ki hayatımızla ilgili herhangi bir konuda idarecilere söz hakkı tanımak da şirkmiş.
Şimdi sen diyorsun ki bir insan şeriattan başka bir sistemle yöneten bir kimseye uyarsa kafir olur. Öyle mi? Yani sen şimdi asıl selef alimlerine bile karşı çıkıyorsun. Bunu bilmiyorsun fakat. Şimdi gelin bunlara bakalım, yorumlarına alimlerin. Kitab-ı Şerhus Sünne el-Berbehari, İmam Berbehari'nin yazmış olduğu Şerhus Sünne isimli kitabının 58. sayfasında şöyle diyor. Hemen haraca ala imamin min eimatil muslimin fehu harici. Diyor ki Müslümanların liderine baş kaldıran bir kimse haricidir. Bunu apaçık söylüyor bunu. Ve başka bir delil ise İmam Nevevi'nin Sahih Müslim üzerine yazmış olduğu şerhinde 12. cildin 229. sayfasında şöyle söylüyor. Lil icma'i qâlel ulemâ'u ve sebabu adamin izâlihi ve tehrimil huruc. Huruc baş kaldırmak demek. Diyor ki İmam Nevevi, alimlerin icması ile baş kaldırmak haramdır diyor. Bu da apaçık yani gösteriliyor. Üçüncü esasa gelmek üzere yöneticilere itaat. Peygamberimiz bununla alakalı çok hadisleri vardır. Bunların önemli olanlarını okuyacağım. Diyor ki, her kim itaatten el çekecek olursa kıyamet günü lehine herhangi bir delil bulunmaksızın Allah'ın huzuruna çıkar. Başka bir hadiste de diyor ki, başınıza Habeşli bir köle emir tayin edilse dahi dinleyip itaat ediniz diyor. Bu da kesin olarak belirtiliyor yani. Ama bunun istisnası da var tabii ki de. Ona masiyeti gerektiren bir emir verilecek olursa dinlemek de itaat etmek de söz konusu olmaz. Mesela haramı yap diyorsa sana, burada itaat etmek zorunda değilsin. Ama başta kaldıramazsın. İşte sıkıntı burada başlıyor. Devam edelim.
Allah'ın helalini haram kılan idarecilere itaat etmek de şirkmiş. Allah'ın haramlarını helal kılan yöneticilere boyun eğmek de şirkmiş. Kabirlere gidip o kabirlerin içinde bulunanlara seslenmek de şirkmiş.
Herkesi tekfir ediyor. Kabirlerin içine bulunanlara seslenmek şirkmiş. Ayrıca bu konu hakkında, bu ölünün duyup duymaması hakkında ihtilaf olduğunu bu bilmiyor bu adam.
Peki ya Muhammed nasıl şirk olabilir? Ya Muhammed demek nasıl şirk olabilir? Ondan yardım istemiyorsun ki. Bir şey istemiyorsun ki. Yani sorun orada işte. Yani biz bir şey istemiyoruz kabirden. Bu nasıl şirk olabilir? Bunu nasıl tekfir edebilirsin? Bir de onlar kabirlerinde namaz kılıcılardır yani. Sen bu itikadın bozukluğunun kanıtıdır.
Allah'ın kitabından biz bunu öğrendik. Allah'ın kitabını okurken bir kavram çıkacak karşınıza. Biz de önceden bilmiyorduk bu kavramı. Tağut dedikleri zaman o ne demek ya diyorduk. Tavuk mu diyorsun diyorduk. Hayatımızda hiç duymamıştık. Allah'ın kitabını okurken böyle bir kavram çıktı. Bir taraftan kendimizi Müslüman zannediyorduk ama bir taraftan وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Müslüman olmanın birinci şartı tağutu reddetmektir. Subhanallah, öyle bir haldeydik ki Müslüman olmanın birinci şartı tağutu reddetmek ama biz tağut nedir bilmiyoruz ve Müslümanız diyoruz. Böyle büyük bir cehalet içindeydik. Halbuki Allah'ın kitabını okuyunca anladık ki Allah'ın kitabını bir kenara atıp yerine başka başka kitaplar koyup, başka başka anayasalar koyup, başka başka hukuk sistemleri vaaz edip insanları buna çağıranlar tağuttur.
Şimdi bunları tekfir ediyor bildiğiniz. Şeriattan başka bir sistemle yöneten her Müslümanı tekfir ediyor bu adam yani. Yani bu şuna dayandırıyor bunu da. Bakara suresi kendi sitelerinde tevhid meali diye. Tağutu inkar eder diyor. Tağuta ne demişler? Allah'ın yasalarına muhalif kanun yapan ve insanları buna davet eden şahıslar ve kurumlar tağuttur diyor. Ama bunu hiçbir müfessir bile söylemiyor. İşte bunlar kendi kafalarına göre tefsir yapmışlar. Asıl hakiki tefsir de şöyle. Dinde zorlama yoktur. Gerçekten doğru eğriden ayrılıp iyice belli olmuştur. Artık kim şeytani güçleri, tağutu yani, inkar edip Allah'a inanırsa muhakkak kopması mümkün olmayan sağlam bir kulpa sarılmış olur. Allah işitendir, bilendir. Tamam. Şimdi bunu anladık. Gelelim alimler tağutun tanımı hakkında ne diyor? İşte çarpıtma da burada başlıyor tam. Diyor ki Kitab-ı Tefsir Taberi. Taberi'nin tefsirin 5. cildin 417. sayfasında. Bakara suresinin 256. ayeti. Diyor ki alimler: Hadesene en Mücahid kâle et-tağuti şeytan. Tağut şeytandır diyor Mücahid burada. En Şabi kâle tağuti şeytan. Şabi de burada tağutun şeytan olduğunu söylüyor.
En Dehhak fi kavluhu, Dehhak dedi ki femen yekfuru bit tağuti kâle şeytanu. Bu ayette geçen tağut kelimesi şeytandır diyor. Ayrıca bunu yani birçok alim söylüyor. Son bir örnek olarak da şeyi verelim. En katede et tağuti şeytan. Katede de aynı şekilde tağutun şeytan olduğunu söylüyor. Peki tağutu inkar etmek ne anlama gelmektedir? Tefsir İbn Kesir'de şöyle söylüyor. 1. cildin 522. sayfasında. Kavluhu dedi ki İbn Kesir, Ey min kalâil endâdi vel evthâni ve mâ yedâvu ileyhi şeytanu men ibadeti külü mâ ya'budu min dunillah. Diyor ki tağutu inkar etmek demek sahte tanrıları ve putları inkar etmek ve şeytanın Allah'tan başka çağırdığı ibadet olanaklarını reddetmektir diyor. Şimdi bunlar kesin olarak karşı geldiler. Ve Maide yani Allah'ın indirdiği hükümlerden başka hükmetmeyen kafirler olmaz söz konusu da bu da icmaya aykırı bir şeydir. Bunların harici oldukları kesin yani. İbn Teymiye diyor ki Mecmu'l Fetava isimli kitabının 7. cildin 312. sayfasında ve izâ kena min kavlihi selef, selefin söylediğine dair Maide 44 ile ilgili innehu yekûnu fihi imanun ve küfrun leyse ve huvel küfrullezî yenkulu anil milleti diyor. Bu ne demek oluyor? Diyor ki Allah'ın dediğiyle hükmetmeyen kafir olmaz diyor. Bunun istisnaları da var tabi. Ama anlayacağımız üzere bu adamların itikatları bozuk. Bunları yani dinlemeyin. İnsanları sapıtıyorlar. En iyisi kendi araştırmamızı yapmamız gerekiyor ve hakiki ehl-i sünnet akidesine öyle erişmemiz gerekiyor. Ve diğer videolarda değineceğim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.